Deep love with me. Little sweet spice. Blow it out in a cup. Made a love potion for you.
Bura çok açık. Allah sağdan gidin.
Oğlum adam sağdamış ya.
Bir şey deneyecek o. Deneyecek ama. Bir kişi lan bu, bir kişi. Bro. Oh villa. Villa villa villa.
Çok adam gelirse kardeş, tamam mı?
Ay baby fuck fuck. He.
Aslında çok adam gelirse şuraya gidelim, tamam mı? İlkan Karalı.
Allah villa villa. Gideriz gideriz. Ay baby fuck you baby villa. Aa.
Çok karşında adam.
Duydum. Gelmeye yelteniyor. Benim burada sol. Çıksa bir. Düştü bu. Oğlum bunu. Bu da yıkıldı lan. Herkes yıkılıyor Fuat abi.
Arkadakini aldım ben aga. Çinlice konuşuyor bir şeyler.
Ha. <laughs>
O da farklı farklı squad girmiş lan.
Oy.
Dikkat et.
Oğlum iki tane 6x var. İstiyor musun?
O birini al ya.
4 de var. Bunlar 3 kişi miydi 2 miydi ben?
Ben anlamadım ya. Tam 4 göremedim tabii.
Piyango Necmi çıkmasın sonra. Yanıyorsun.
İçeride.
Kapı. Oğlum bu botmuş ya. <laughs> Bir an ödüm bokuma karıştı.
Olsun.
M24'ü var bak. Vay.
Bu sefer direkt dala dala gidelim oğlum biz de. Böyle yapamayacağız. Evet. Vallahi yapamam.
Yapalım bakalım.
Drop'a gidelim aga. Drop tepemize.
Harbi mi?
Aslında bu şeyde de adamlar var lan.
Oğlum bu suya mı iniyor? Bir acayip iniyor ya Muro.
Güveniyorsa
Kaslı da var aynen.
vardır yani.
Smoke yok bende ya.
Gel gel sen.
Ne yapıyorsun?
Alırız her türlü ya.
Ah. <laughs> Durdu bot. Oha.
Anasını sattım, aracı dönmüyor lan.
MG3 var lan.
Aslında ufak ufak soteleniyorum ben.
Geliyorum.
Aracın yerini biliyoruz zaten.
Şarjörü bir geçirsem ha. <laughs> Geliyorum bebeğim.
Aso duydu beni. Aso beni duydu lan bu.
Bu nereden geldi ya? Hay ağzına sıçayım. Silah da efsane canım.
Aso.
He?
Alayı bize döndü oğlum bunlar sana bakınca.
Sesi de verdik ya.
Gelirken dikkat et ha.
Ananı satayım. Şarjör geç. Vallahi botu ölecektim, ölmedim, vurmuyor. Bir daha bakarlar değil mi?
Bakmaz mı?
Aa gördüm gördüm ulan. Bir tane yedi. Bir daha yedi. Geri zekalı. Oo kankisi. Şuradaymış herhalde şu bina.
Aso nasıl ölmedi ya bu?
Molotof var bende bir.
Oğlum bomba içine attım adama ya.
Bomba attı biri. Ulan. Bro tepede. Molotof atıyor oraya.
Hadi hadi.
Yanıyor mu?
Yanmıyor lan. Şimdi yanıyor lan adam Aso.
Nerede o? Heh.
Vallahi yanıyor.
Aa yandı. Üü.
Aso at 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 devam et.
Başka yok, başka yok. Geliyor galiba.
Önüme çıkacak ha.
Duydum ben de duydum. Çok açıktayız lan. Ya da alalım.
Biliyorum. Biri var orada.
Üstte bu herhalde ya.
Düştü ya. Ben önden gideyim dur ya.
Üst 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 üst. Bura bura.
Orası dur önden ben gideyim lan.
Dikkat et oraya.
Tamam bir dakika. Arayarak gideceğim.
Sıkışmayalım da. Oğlum bu. Bir daha kill geliyor.
Çatıya nasıl çıktı oğlum bu adam?
Ne oluyor ya? 50 tane kill geldi.
Aso.
Bura koşuyorum ben.
Oğlum bu adam.
Sen mi sıktın? Ha burada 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 önüm.
Ben sıkmadım mı?
Önüm geliyor. Hayır hayır hayır. Dur ha burası geliyor. Gel abicim gel. Oğlum kaç. Ulan şarjör hemen. Molotof geliyor. Hadi buradan. Lan Muro.
Ay ağzına ben nasıl yanıyorum oğlum ya? Allah girmedim ki oraya ben ya.
Bilmiyorum. Can bas can.
Allah Allah.
Adamlar çekindi ya.
Benim kanuna göre yanmamam lazım. Aso gel şunları buradan arkalayayım ya.
Sumo. Sumo mu attı ya?
O attı o.
Nereden?
Adamlar korktu gibi.
Arkadan çıkıyor mu üstte?
Valla çıkıyor diye biliyorum gibi bir şey.
Ah.
Ulan şurada bizi bir yakalasa bok yedik. Lan nasıl dönüyorum ben? <laughs> Ha? Ne oluyor?
Aşağı atladı. Asu aşağı atladı adam.
Lan. Ha. Drop kankisi gelecek. Kaç kişi geliyor?
Anlamadım ki.
Göstermiyor. Bomba yok mu bunda ya? Smoke var.
Asu arkamda mısın?
Çıkıyorum ben.
Bir dakika dur.
Sıkarsa vur. Aa, buraya atladı biri. Kafanı.
Bak. Ana aşağı uçuyordum lan.
<laughs> Bir kişi mi lan bu? Kaç kişi bu? İki kişi. İki sıktı. İki farklı ses. <laughs> Geliyorlar. Aa, gördüm birini. Ulan kaçtı be. Solda hemen bina. Biri düştü.
Ya nasıl ölmüyorsun sen ya?
Dur dur.
Allah Allah. Delireceğim şimdi ha.
Çok fena tepiyor oğlum bu silah. Bro niye öyle tepti bu sefer anlamadım. <laughs> Acayip tepti lan. Vuramıyordum adamı.
<laughs>
Diğerini.
Yelek kırıktı, değiştirmedik.
<laughs>
Oğlum adamı vurdum vurdum adam ölmedi be. Sattım çocuğu be. Adam bildiğin direndi bina için adama.
Fuck.
Ne oluyor ya?
Oo. Oğlum bunlar kaç kişiymiş böyle?
Anlamadım ki vallahi. Yelek var mı bunda? O zaman adam bir vurmuşsun, lootu yok adamın ya.
<laughs> Lan.
Hadi gel lan.
Aa, ileride adam var kayada. Yanlış mı gördüm? Ana nasıl? Bak şu kaya kaya. Bak milim milim göz.
Gördüm.
Ulan.
Dalıyoruz mu? Al.
Ya bu adam çok kaşındı ya.
Yürü ya anasını satayım çocuğuna.
Sen.
Yok ya yürü devam et. Buna dik gidersek bakar aga. En son nerede o adam ya? Ha burada.
O kayada duruyordu. Bir kişi mi bilmiyorum. Ha, o kaya. Sağa gitmiş.
Sağdan da yiyoruz ha.
Bir kişi mi lan bu? Oğlum. Ora bir galiba. Ne oluyor?
Asıl sağdan mı yiyoruz?
İleride daha.
Sağda kaya kaya. Kaya kaya arkan arkan.
Şu bir olsun. Nasıl arka? Nerede arka ya?
Tak taş taş taş.
Oğlum bu tarafta geliyor. Bomba attı biri. Lan. Bro bunu halletmemiz lazım yoksa bizi halledecekler abi.
Tamam bu düştü abi. Ayaklarını kestik.
Bunu bitir be ağzına sıçayım ya.
Diğeri gelecek. Sahil gelecek. Sahildekini gördüm, çok açıktaydım orada.
Gelsin. Ya. Geliyor sana doğru.
Aa orada. Bir tane omuz. Şuraya.
Adamı göremedim lan.
O şeyin arkasına geçti. Çalı var ya, ağaç.
Karşıdaki evlerde adam var. Lan camı kırınca yaptırdım lan anasını.
Camı kırdım, ne oldu lan bir ara? Sesim kesildi. <laughs> İyi oldu.
Adam geldi sandım arkadan. Ne demek bak öyle yapılır mı?
İyi. Bizi de bekliyorlar lan. Oo başka yerden.
Arkadan mı yiyorum lan ben? Aso adam bakıyor bize lan.
Hı?
Aso boku yedik ya.
Ev mi?
Hı. Gelebiliyor musun?
Git git sola git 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 git. Aa o salak yoldan gitti.
Ulan burada da adam var.
Haydi. Arabayla mı?
Aso gelmen lazım. Gel gel mecbur ne yapalım? Kaç takım var aramızda?
Adama gidiyor. Neyse öldürürüz onu. Cam kırdı biri. Yavşak. Abo. Adam çıkar mı bakalım? Bir anda surprise yapmasın da.
Aso al şu drop'u.
Ne drop'u? Al oğlum sen artık yeter. Ben almam. Al sana. Tepede bir ses vardı.
Oğlum drop yolunu ölmeyeyim lan Aso.
Kulübe. Şu kulübede bir taneydi. Kulübede iki kişi gördüm galiba en az. Oo birini ta ileride yoldan koşuyor. Arkadan da yiyorum. Oo oğlum buraya çok koşuyorlar bro. Arkaya bakman lazım, çabuk ol. Solladı, smokladı, geliyor birileri de bak.
Tamam geliyorum.
Çok fena adam geliyor buraya.
Şunu reload edemedim bir türlü ya. Al et Allah belanı versin.
O kulübe çabuk gel, bu arkadan da bir sürü geliyor bizim bıraktığımız evlerin oradan. Bir kişi yolu geçti. Nereye gitti o ya? Bak solda smoke var bir sürü, 20-15. Onlar gelmeye çalışıyor.
Ben şu sol köşeden bakayım, sen öteki tarafa bak, olur mu şöyle?
Nereye?
Ha.
Bir de sağda bir tane adam vardı bak.
Daha iyi baktım ben. Gördüm lan adamı.
Aa orada lan ağaç arkası.
Çok iyi. Başkası bak, arkadaki vurdu onu.
Ağzına sıçayım öyle şey.
<laughs>
Kulübe mi vurdu onu ya? Aslında başka yerden yiyorum lan ben.
Oo bana da sağ.
Şeyde Sörtis Kaya.
He.
Kayanın sağdan devam ediyor yoluna. Bir tane yedi ölmedi.
Ben şu an göremiyorum. Sağa bakıyorum da çok dikildim ya ulan, belim acıdı.
Şu kulübeye girdi bir.
Şunu gördüm ben. Aa!
Aa.
Bir tane domuz. Daha adam. O da yedi. Düştü. Sol ne yaptı ya?
Aslında ne yaptı o?
Biri solluyor.
Oğlum sağdaki ne oldu?
Sağa gidiyor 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 gidiyor. Seyfe girmeye çalışıyor.
Göremiyorum onu ya.
Sol bakıyor.
Ha gördüm ben.
Sol kulübe bakıyor şu an. Sol kulübe. Sol kulübe koşuyor. Kayaya geçti.
Vallahi onu göremedim.
Taşa geçti galiba. İşaretledim ben onu.
Aslında şurada da adam var bak, işaretledim.
Taş taş taş. Tamam, kulübenin soluna da gelebilir. Baba o da sağladı. Salak. Al bir tane havada. Ayağını gördüydüm ben. Üf. Soldan bakıyor, alırsın ya.
Vuruyorum vuruyorum ölmüyor ya. Ben anlamadım nasıl ya.
Gelecek, mecbur gelecek baba. İt ol it. Oo kulübeden bakıyor. Geliyor.
Aslında burada adam var.
Smoke içi. Nasıl?
Önüm hemen yanımızda ha.
Haydi.
Yamaçta.
Bunlar basıyor. Sıçtık, o yamaç beni alır ya. Oy Muro çok fena geldiler ya. Muro sağdan bakacağım.
Gelsinler ya.
Sola göstermeden bir şeyler deneyeceğim. İki kişi sağ. O sol geliyor.
Adam yakmaya çalışıyor beni.
Düştü biri.
Biliyorum.
Baba o koşan biri bu. Kayanın arkasında adam gördüm.
Ya şuradakinden korkuyorum ben hemen solumuzda ya. Bu tarafa fazla gösterme benim tarafa.
Oy. Sağa dönüyor. Aynen, ben sana göstermiyorum. Biri o taş, bir de sağ tepe gibi bir yer var. Baba gelecek gelecek, mecbur gelecek. Baba smoke açtı. Senin solun oldu.
Duruyor da ya.
Aa sürünüyor. Al abi, al abi onu.
Bitir onu çalmasınlar ha.
Ağaç arkasını göremedim. Oğlum rastgele öldürecek beni.
Buradaki de darladı ya.
Tamam. Ona bak sen abi. Çok iyi.
Bu gitti. Bu gitti aga.
Çok iyi, çok iyi. Muro ağaç arkası dur. Fazla. Çok güzel.
Asıl önüm kaldı sağda.
Şimdi güzel yer. O önümüzde adamlar atmış Seyfi Muro. Hangi o?
O zaman gel.
Bir dakika. Abi kayada gördüm onu. Ölüymüş o. Muro çok açık. Ulan sağdan gidin.
Oğlum adam sağdamış ya. Sağda görmedim oğlum.
Muro.
Tamam iyiyim ben, sıkıntı yok bana. Fazla zorlama, bu aldı adamı.
Onu da vurdum.
Beni kurtaramazsın zaten sen.
Gel gel sen gel gel. Salak vuramadı daha iyi. Bir şey deneyecek o. Deneyecek ama. Bir kişi lan bu, bir kişi. Bro. Gelecek. Daldı. Biraz geri gittim. <laughs> Ay be. <laughs> Nasıl?
Oyun kastına. Aaaa!
Çitlere nasıl tırmanıyor? <laughs> 1, 2, 3.
Oğlum adam tarayacaktım o diye mecbur tırmandım, ne yapayım?
Güzel maç oldu. Kaç kilin var senin?
9.
Güzel. Kaç kilimiz var? 22.
Made a love potion for you. Made a love potion for you.